Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu karıştırma videomuzda da yine çözdüğünüz sorularda sıklıkla gördüğünüz hangisi Cumhuriyet'in ilanından hemen öncedir kalıbı üzerinde duruyoruz. Üç gelişmede Cumhuriyet'in ilanından öncedir. İzmir İktisat Kongresi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçtür ki Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe göre daha uzak bir tarihtir. Halk Fırkası'nın kurulması dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçtür. Cumhuriyet'in ilanına yakındır ama daha yakın olan bir şey var ki o da Ankara'nın başkent olması ki on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçtür. Bu tarz sorularda cevap büyük oranda Ankara'nın başkent olması çıkacaktır. Buna da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Zaman sizin için az.